Sevilen Fizik YouTube kanalından herkese merhabalar. Bu videomuzda madde ve özellikleri soru çözümüyle devam ediyoruz. Konu dinlemek yetmez, bol bol soru çözmek de lazım. Tavsiyem nedir arkadaşlar? Konu anlatım videosunu dinlemeden soru çözümüne geçmeyin. Soruların başında videoyu önce durdurun, kendiniz yapmayı deneyin, sonra beni dinleyin. Yine açıklamalar kısmındaki linkten soruların PDF'sini indirip birlikte devam edebilirsiniz. Videomuzda öz kütle ile ilgili sorular yer alıyor. Soruların seviyesi kolay ve orta. Öz kütle ile ilgili soru çözüm ikinci videomuzda çekeceğiz. Orada tabii ki orta ve zor sorular olacak. Bu giriş videosu olduğu için kolay ve orta konuyu öğretici sorulara daha fazla yer vermeye çalıştık. Evet, ayırırken de öz kütle A ve öz kütle B diye ayırdım. A kolay ve orta sorulardan oluşacak. Evet, gelsin sorular. Hadi bakalım. Evet, bakıyoruz KLM sıvıları ne diyor? Hacim grafikleri verilmiştir. Grafiğe göre KLM sıvıların öz kütleleri DK, DL ve DM arasında ilişki nasıl olmalıdır? Şimdi arkadaşlar öz kütle neydi? D'den muzu bölüp verdim. Kütle bölü hacim bize öz kütleyi verecek. Grafiklerde neye dikkat ediyoruz? Köşe noktalarına. Köşe noktaları bize çok önemli bilgiler verecek. Onun için çizgilerdeki köşelere dikkat edelim. K için dikkat edersek buraları köşe. L için dikkat edersek buraları köşe olarak alabilirsiniz. M için de bu noktayı köşe olarak alabilirsiniz. Oralardan ben ne yapacağım? Kütle bölü hacim oranını bulacağım. K'dan başlarsak nedir K'da? Alt noktayı alırsanız 2M bölü V. L'yi alırsak L'den istediğiniz bir yere alabilirsiniz. Çünkü hepsi köşe üzerinde. L'den en aşağı noktayı alırsanız M bölü V. M'de de şekil üzerinde gösteren oku olduğu yere dikkat ederseniz M bölü 3V. Karşılaştırma yaparsak K2, L1, M'de 1 bölü 3. O zaman hangisi en büyüktür? K, L, M. Cevabımız olacak Adana olacak. Evet, grafik sorumuza devam ediyoruz. Saf bir sıvı için sabit basınç ve sıcaklık altında çizilen grafiklerden hangilerinin doğru çizildiği söylenebilir? Bu grafikler önemli arkadaşlar. Öz kütle konu anlatımını muhakkak dinlemenize fayda var. Orada bunun nedenini açıklamıştım. Şimdi grafiklerimize bakarsak birinci grafiğimiz kütle hacim grafiği. Normal şartlarda bir cismin kütlesiyle hacmi doğru orantılıdır ve doğru orantı grafiği düzgün çizilir ve eğimi sabittir. Birinci grafiğimiz doğru. Geldik 2 arkadaşlar. 2 ve 3. grafikte şuna dikkat edeceğiz. Konu anlatım kısmında ben bu önemli noktaya dikkat etmiştim. ÖSYM amcamız da dikkat ediyor çünkü. Arkadaşlar öz kütle grafiğini Grafiğini öz kütle olan sütuna dayalı başlayamazsınız arkadaşlar. Noktalı başlamanız lazım. Neden diye söyleyecek olursanız arkadaşlar bir maddenin kütlesi sıfır iken öz kütlesi değer alamaz. Ondan dolayı noktalı başlatmamız lazım. Direkt düz çizgiyle başlatamazsınız. 2 ve 3. grafikler yanlış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Açıklamasını zaten orada yapmıştım. Evet, cevabımız olacak. Yalnız bir Adana olur. Evet, diğer sorumuza devam ediyoruz. Kütle, hacim ve sıcaklıkları verilen K, L, M, M, N saf maddeler için hangi ikisinin aynı madde olduğu söylenebilir? Şimdi aynı olup olmadığına nasıl bakabiliriz? Öz kütle, yani özleri aynıysa muhtemelen aynı madde olabilir diyebiliriz. Şimdi öz kütle neydi arkadaşlar? Kütle bölü hacimden bulunuyordu, doğru mu? O zaman K'dan başlarsak zaten tabloda hepsi verilmiş. 30 bölü 40 ne olur? 3 bölü 4. L'ye bakarsak 32 bölü 24. Sadeleştirirsek ne olur? 4 bölü 3. M'ye bakarsak 80 bölü 60 sıfırlar gider. Ne olur? 4 bölü 3. N'ye bakarsak 24 bölü 18. Sadeleştirirsek ne olur? 4 bölü 3. Şimdi şu bizi yanıltmaz. Hocam 3 tane 4 bölü 3 var. L, M, N aynı olabilir diye aklımıza geliyor. Fakat sıcaklıkları da boşuna vermedik arkadaşlar. Sıcaklıkların da aynı olması lazım. Çünkü bir madde ısıttığınızda ne olur? Öz kütlesi azalır. Azalmış halinde 4 bölü 3 ise demek ki M ve N'ye eşit olamaz L. O zaman M ve N aynı olabilir diyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız Denizli olacak. Evet, şekilli sorumuza devam edelim. Şekildeki taşırma kabına kütlesi 48 gram olan L cismi yavaşça bırakıldığında tamamen batıp kaptan 36 gram sıvı taşırıyor. L cisminin öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür? L cismi içi dolu ve sıvıda çözülmeyen bir maddedir. Şimdi olayı inceleyelim. L'yi atıyoruz. Battı. Kaptan da 36 gram sıvı taştı. Sonra ne yapacağız arkadaşlar? Biz bu taşan sıvının kütlesini biliyorsak hacmi de bulabiliriz. Neydi? Manda eşittir deve veya mor deveden. 36 eşittir. Taşan sıvının öz kütlesi belli. 3. 3 çarpı V. Buradan V ne olur arkadaşlar? 12. Bu aynı zamanda nedir arkadaşlar? L cisminin de hacmidir. Çünkü yer değiştirdi sıvının hacmi cismin hacmine eşittir. L'nin hacmi de 12 olur. Şimdi bize öz kütlesini soruyor. Hacmini bulduk. Kütlesini zaten sorunun başına 48 gram vermişti. Neydi? Dedem muzu bölüp verdi. Ne yapacağız? 48 bölü 12 ne yapar? 4 yapar. Cevabımız Ceyhan olacak. Devam edelim.
Evet, şekildeki taşırma kabına kütlesi 200 gram olan K cismi yavaşça bırakıldığında tamamen batıp kaptan 50 gram sıvı taşırıyor. K cisminin öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür? K cismi içi dolu ve sıvıda çözünmeyen bir maddedir. Şimdi K'nın bize kütlesini vermiş. Neyi bulmamız lazım? Hacmini bulmamız lazım. O zaman K'yı bırakalım sıvının içerisine. Ne oldu? Battı ve kaptan da 50 gram sıvı taşırdı. Ben buradan ne yaparım? Taşan sıvının hacmini bulabilirim. Nereden bulacağız? Manda eşittir deveden, mor deveden. 50 eşittir. Taşan sıvının öz kütlesi zaten 2,5 çarpı V. 52,5'a bölersek ne olur? 20 santimetre küp olur. Bu nedir? Taşan sıvının hacmi. Bir de ne vardı arkadaşlar? Yer değiştirdiği sıvının hacmi cismin hacmi eşittir. Burada taşırma kabı ağzına kadar dolu değildi, değil mi? Ne yaptı? 20 yükseltti. 20 de taşırdı. O zaman K'nın toplam hacmi ne olur? 40 olur. Değil mi? K'nın hacmi 40 olur. Kütlesini zaten sorunun başına 200 vermişti. Yine dedem muzu bölüp verdiden. Ne yapıyoruz? 200'ü 40'a bölersek ne yapar? 5 yapar. Cevabımız Edirne olacak. Evet, devam ediyoruz. Şekildeki taşırma kabına öz kütlesi 1,5 gram bölü santimetre küp ve kütlesi 90 gram olan M cismi içinde su bulunan taşırma kabına yavaşça bırakıldığında tamamen batıyor. Son durumda kaptan kaç santimetre küp su taşar? M cismi içi dolu ve suda çözülmeyen bir maddedir. Yine ne yapalım arkadaşlar? M cismi atalım. Battı. Ne yaptı? Kaptan da su taştı. Şimdi ne yapacağız? Öncelikle mandaştır deveden ne yapacağız? Taşan sıvının hacmini bulabiliriz. Bize ne demiş zaten? Cismin kütlesini vermiş. Ben cismin buradan hacmini bulacağım öncelikle, değil mi? Cismin hacmini buluruz. Kütlesi 90 gram. Öz kütlesi 1,5 hacmi ne olur buradan? 60 santimetre küp olur. Doğru mu? Cismin hacmi 60 santimetre küp. Şimdi ne oldu arkadaşlar? 40 yükselmiş oldu. Çünkü bu tam dolu kap değildi. 120'den 80'e 40 yükselmiş oldu. 20 de taştı. O zaman cismimiz ne kadar sıvı taşar derse 20 diyeceğiz arkadaşlar. Cevabımız Bursa olacak. Evet, yarıçapı 2 santim ve yüksekliği 8 santim olan silindir şeklindeki içi boş kaba öz kütlesi 3 gram bölü santimetre küp olan sıvı ile tamamen doldurulduğunda son durumda kaptaki sıvının kütlesi kaç gram olur? Şimdi öncelikle cismimizi çizelim, silindir cismimizi. Yarıçapı 2, yüksekliği 8. İçini dolduralım. Öz kütlesi 3 olan sıvıyla. Ben bu sıvının hacmini ve öz kütlesini biliyorsam kütlesini hesaplarım.
Önce silindirin hacmini hesaplayın. Silindirin hacmi pi r kare çarpı h. Taban alanı çarpı yükseklikten. Pi de zaten 3 alınız demiş. 3 çarpı 2'nin karesi çarpı 4. Buradan silindir hacmi 96 cm3 olur. İçindeki sıvının öz kütlesi de belli. Hacmi de belli ise ben buradan ne yaparım? Manda eşittir deveden neyi bulabilirim? Sıvının kütlesini bulurum. Öz kütlesi 3, hacmi de 96. 3 kere 96 ne olur arkadaşlar? 288 gram olur. Cevabımız Ceyhan olacak. Evet, devam ediyoruz. Öz kütleleri evet ne olacak arkadaşlar? Gram ve L'nin öz kütlesi 1,5 gram bölü santimetre küp. Olan içi dolu ve türdeş K ve L cisminin kütleleri oranı MK bölü MR kaçtır? Pi3 alın diye söylemiş. Şimdi bakalım arkadaşlar. Öncelikle cisimlerini ne yapalım? Hacmini bulmamız lazım. K silindirin hacmini bulalım. Pi r kare çarpı H'tan Pi3 alıyoruz. Yarıçapı 2 çarpı 10. Buradan ne olur? 120 santimetre küp. Gelelim L'ye. L'de bir dikdörtgenler prizması. Hacmi de ABC. Üçgenin çarpımıyla bulunuyordu. Yani 4 çarpı 5 çarpı 6'dan ne olur? 120. Bakın hacimler eşit çıktı. Şimdi kütle neydi? Manda eşittir deveden. O zaman K'nın kütlesini L'nin kütlesine oranı öz kütleleri cismin hacmini çarpacağız. K'nın öz kütlesi 2, L'nin de 1,5'tu. Hacimler de 120, 120. 120'ler ne olur? Sadeleşir. Geriye ne kalır? 2 bölü 1,5'da 3 bölü 2 demek. 2 bölü 3 bölü 2 taklattırıp çarparsak ne olur? 4 bölü 3 olur. Cevabımız Edirne olacak. Evet, yandaki kapta birbirine karışmayan öz kütleleri 2, 4 ve 3 olan kendi içlerinde türdeş 3 farklı sıvı vardır. Kaptaki toplam sıvı kütlesi kaç gramdır? Şimdi burada neye dikkat edeceğiz arkadaşlar? 2, 4, 3 diye kafamıza göre yazamayız sıvıların öz kütlelerini. Ama şunu bileceğiz. Daha önce de anlatmıştık bunu. Öz kütlesi büyük olan her zaman dibe çökecek. Yani 4'ü en aşağı yazacağız. Onun üstünde 3, en üstte de öz kütlesi en olan sıvı yer alacak. Buna göre kütleleri hesaplayacağız. En alttan başlarız yine manda eşittir deveden. Çünkü öz kütle belli, hacim belli. Şimdi en alttaki sıvının öz kütlesi 4, hacim kaç? 40. Bir üstteki sarı sıvının öz kütlesi 3, hacim ne? 80'de 40 arası 40. En üstteki 2 gram öz kütleli sıvının hacmi de %80 arası 20. Bunları çarparsak ne olur? 160, 120, 40, 320 olur değil mi? Toplarsak 320 gram. Cevabımız Ceyhan olacak.
Evet, öz kütlesi 10 gram bölü santimetre küp olan metalden yapılmış bir maddenin hacmi 50 santimetre küptür. Bu madde 200 gram geldiğine göre içindeki boşluğun hacmi kaç santimetre küptür? Şimdi öncelikle ne yapalım? Bunun bir hacmini hesaplayalım. Bize verilen bir hacim var ama biz de bir hesaplayalım. Manda eşittir deveden, mor deveden. Ne diyeceğiz? 240 gram 10 çarpı V, yani öz kütlesi 10, kütlesi 240 gramsa bu acaba hacmi nedir? Ne olur? 24 santimetre küp. Ama sonra bana 50 vermişti. Bir 24 bir 50. Demek ki aradaki bir fark var. İşte boşluk arkadaşlar aradaki fark demek. Hacim farkı boşluk demektir arkadaşlar. İki tane farklı hacim çıkmasının nedeni boşluktan dolayı. O zaman hacim farkını bulalım. Ne yapacağız? 50'den 24 çıkarsak 26 santimetre küp boşluk vardır. Cevabımız Bursa olacak. Evet, kütlesi 300 gram ve öz kütlesi değiştir 0,8 gram bölü santimetre küp olan cisme bir oyuk açılıyor ve içine su dolduruluyor. Son durumda cismin kütlesi 120 gram arttığına göre oyun hacmi kaç santimetre küptür? Şimdi burada bir ağırlaşma söz konusu. Şimdi ağırlaşma dediğimiz şey neydi? Daha önce de söylemiştim. Ağırlaşma giren kütle eksi çıkan kütle. Yani giren eksi çıkan bize ağırlaşmayı verecek. Ağırlaşmayı vermiş 120 gram. Giren ne arkadaşlar? Su, D su çarpı V. Çıkan nedir? Cismin hacmi. D cisim çarpı V. Çünkü aynı hacimde giriş çıkış var. Suyun öz kütlesi 1 zaten soruda verilmiş. Cismin öz kütlesi 0,8 o da zaten verilmiş. Buradan 1V'den 0,8V çıkarsak ne olur? 0,2V. Buradan 120'de 0,2'ye bölersek ne olur? 600 santimetre küp. Cevabımız Edirne olacak. Evet, yandaki şekilde düzgün türdeş öz kütlesi 3D ve X yarım küresi ile öz kütlesi 4D olan türdeş Y konisi verilmiştir. Bu iki cismin kütleli oranı mx bölü my kaçtır? Şimdi ne yapacağız? Öncelikle hacimlerini bulmamız lazım. Öz kütleleri zaten verilmiş. Peki kütle neydi? Manda eşittir deve. Yani öz kütle ile hacmi çarpacağız. Şimdi birinci yarım kürenin öz kütlesi 3D. Küre yarım küre olduğu için 4 bölü 3 pi r küp tam bir küpün hacmi 1 bölü 2 ile çarpacağız. Diğer şekilde koni. Koninin hacmi de 1 bölü 3 pi r kare çarpı h. Öz kütlesi de 4D. Buradan gerekli işlemleri yaparsak 2'nin kübünü alacağız. Diğer tarafta da 2'nin kübünü alacağız. Buradan ne olur? 3D 1 bölü 2 4 bölü 3. Şimdi ne yapalım? Sadeleştirme yapalım. Çünkü aynı olan ifadeler var. Önce bir sadeleştirelim, temizleyelim. Neler aynı arkadaşlar? Pay ve pay. Pi'ler bir kere aynı. Pi'ler gider. Daha sonra ne gider arkadaşlar? D'ler gider. Sonra neler gider?
4'ler gider. Sonra 3'ler gider. Sonra yine 3'ler gider. Daha sonra 8'de 2 sadeleşir. Yukarıda kalır 4. 4 ile aşağıdaki 4 gider. Şimdi aşağıda R kareleri, üstte de R küp var. R kare çarpı R, R küp. Üstteki R küpü götürür. Ne kaldı arkadaşlar? Hiçbir şey kalmadıysa sadeleştirme de 1 kalır. Cevabımız Bursa olacak. Evet, aşağıda 1 ve 2. kapta öz kütleleri ve hacimleri belli olan iki farklı sıvı vardır. Üçüncü kap ise boştur. Birinci kaptan V1, ikinci kaptan V2 hacminde sıvı alınıp üçüncü kaba dökülünce 3 kapta da sıvı hacimleri eşit oluyor. Buna göre son durumda 1 ve 3. kaptaki sıvı kütleli oranı M1 bölü M3 oranı kaçtır? Şimdi öncelikle ne yapalım? Mevcut hacimlere bakalım. 5 ve 4 ve 0. Toplam ne yapıyor? 9V. Şimdi eşit hacimde olduğu için son durumda 9'u 3'e bölersek ne olur? 3V, 3V, 3 olacak son durumdaki hacimleri. O zaman birinci kaptan üçüncü kaba ne kadar bir geçiş var o zaman? Baktığımızda 2V değil mi? 5'ten 3'e 2V geçmiş. Öz kütlesine 3D. Sonra ikinci kaba bakalım. İkinci kapta 4'ten 3'e düştü. Demek ki V hacminde sarı sıvıdan geçti. Öz kütlesi de 2D. Toplarsak ne olur? V çarpı 2D, bir de kütle geçmiş oluyor. Şimdi M1 bölü M3'ü bulacağız. Kütle neydi? Manda eşittir deveden. Birinci kaptaki öz kütlesi 3'te 3V. Ne olur? 3 kere 3 diyeceğiz. Üçüncü kapta iki tanesi var dikkat edersin. V çarpı 2D, 3D çarpı 2 ve bunları çarpıp toplayacağız. Ne olur? 9 deve bölü 8 deve. Develer birbirini götürür. 9 bölü 8. Cevabımız ne olur arkadaşlar? Edirne olur. Tamamen su dolu bir kaba içi dolu ve suda erimeyen katı bir cisim bırakıldığında dibe batıp kaptan 120 cm3 su taşırıyor. Kap 360 gram ağırlaştığına göre cismin öz kütlesi nedir? D suyu vermiş. Bu soruda şuna dikkat edin arkadaşlar. Sakın şu hata yapmayın. 360 bölü 120. Yaparsan büyük bir hata yaparsınız arkadaşlar. Çünkü bu da ağırlaşma diyor arkadaşlar. Dikkat edin. Kaptan taşan da var, ağırlaşma da var. Dikkat edelim. Şimdi ağırlaşmadan önce olayı anlamaya çalışalım. K cismini suya attık. Battı ve 120 gram su taşıdı değil mi arkadaşlar? Olay bu şekilde gerçekleşiyor. Şimdi biz ne yapacağız? Ağırlaşmaya dikkat edeceğiz. Ağırlaşma neydi arkadaşlar? Giren eksi çıkan. Kaba giren neydi arkadaşlar? Cisim. Cisim giriyor. Ağırlaşma ne kadar? 360 gram zaten vermiş. 360 eşittir. K cisminin kütlesinden taşan sıvının kütlesini ne yapacağız? Yani suyun kütlesini çıkaracağız.
Taşan sıvı su olduğuna göre manda eşittir deveden 1 çarpı 120 santimetre küplük bir su taşıyor. Buradan K cisim kütlesi ne olur arkadaşlar? 480 gram olur. Bakın ağırlaşma cisim kütlesine eşittir diyemezsiniz her zaman. Ağırlaşma giren eksi çıkan demek. Şimdi taşan sıvının hacmi belli. Doğru mu arkadaşlar? Taşıran cismin kütlesi de belli. Ne yapacağız? K cisminin hacmini de 120 olarak direkt söyleyebiliriz. Değil mi? Suyun öz kütlesi 1, hacmi 120 ise cismin hacmi taşırdığı sıvının hacmi için ağzına kadar dolu olduğu için. Şimdi K'nın kütlesi belli, hacmi de belli ise ne yapacağız? Bunları birbirine böldüğümüzde öz kütlesini, özünü bulacağız. Dedem muzu bölüp verdi'den 480 bölü 120 ne olur? Sıfırlar gider, 48 bölü 12'den 4 olur. Cevabımız Denizli olacak. Evet, geliyoruz son sorumuza. Kütlesi 60 gram olan L cismi kütlesi 30 gram ve hacmi 100 cm3 olan silindir şeklindeki içi boş kaba konup sonra ağzına kadar suyla dolduruluyor. Su dolu kap tartıldığında 150 gram geldiğine göre L cismin öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür? D su 1, L cismi içi dolu ve suda çözülmeyen bir maddedir. Soru biraz karışık gibi gelebilir. Anlamaya çalışacağız beraber. Şimdi şekil çizersek olay biraz daha anlamlı olur. Bir tane kabımız var arkadaşlar, silindir şeklinde. Kütlesi 30 gram ve kütlesi 60 gram olan da bir L cismi var. Şimdi bu L cismi ne yapıyoruz? Kaba atıyoruz. Attık, battı. Ve sonra da suyla dolduruyoruz. Doldurduk suyla. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Kabın toplam kütlesi sonunda 150 gram oldu. Şimdi bu 150 gram içinde acaba neler var? Ne var? L cismi var, kap var, bir de su var. Başka da bir şey var mı? Yok. Kap, su, L cismi. Şimdi bunlardan bildiklerim var. Zaten bana ne demiş? Kütlesi 60. Zaten L'nin kütlesini vermiş 60 gram. Kabın kütlesini vermiş 30. Ben buradan ne yaparım? Suyun kütlesini bulurum. Doğru mu? Suyun kütlesi ne olur? 150'den 90 çıkarsak 60 gram. Suyun kütlesi 60 gram. Ben buradan ne yaparım? Suyun hacmini de bulurum. Çünkü manda eşittir deveden boşuna suyun öz kütlesini 1 vermemişler. Değil mi? Manda eşittir deveden 60 eşittir 1 çarpı V su. V su buradan ne olur? 60. Suyun hacmi 60 ise L cisminin hacmi ne olur? Çünkü kabın tamamı 100 alıyor ya. 60'ı suysa geriye ne kalır? 40 kalır. 40 da demek ki L cisminin hacmi. En başta L cismini bize kütlesini de vermiş 30 gram. Hacmini de buldum. Ne yapacağım? Bunları birbirine böleceğiz. Dedem muzu bölüp verdi'den kütlesi 60 gram dedim L cismi. 60 bölü 40. Burada sıfırlar giderse 6 bölü 4 ne yapar arkadaşlar? 3 bölü 2 yapar. Değil mi? 3 bölü 2. Şıklara bakarsa 3 bölü 2 ondalıkta vermiş. 1,5 demektir. Cevabımız Bursa olacak o zaman.
Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve kanalımı sevdiklerinize ve sevenlerinize duyurmayı unutmayın. Ciddi bir emek sarf ediliyor sizler için. Fiziği sevdirmek için elimizden geleni yapıyoruz.